Gelin beraber Nilay Hanım'ın tam dört kaşıklık siparişini hazırlayalım. Sürpriz kaşıkta aldığım en büyük sipariş buydu. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Dördüncü kaşığımı ekledikten sonra birkaç tane de üzerine atıyorum ve ilk boncuğumla başlıyorum. üç tane yeşil fiyonk çıkmış.
Üç.
Bunlar memo petleri temsil ediyor. üç tane memo pet ekliyorum. Şansına tam üç tane pembe fiyonk çıkmış. Bunlar da kalemliklerimizi temsil ediyor. üç farklı çeşit siparişini ekliyorum. Sırada taçlarımız var. Bunlardan da iki adet çıkmış. Yine güzelce siparişini ekliyorum. Mor fiyonklardan da beş tane çıkmış. Bunlar da A altı boy defterlerimizi temsil ediyor. beş tane siparişini ekliyorum. Siz arkada videoyu izlerken sürpriz kaşık hakkında biraz bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere. Bir kaşık fiyatımız dört yüz T L. Ayrıca buradaki ürünlerin hepsi sitede ayrı ayrı da mevcut. Yani tek tek satın almak isterseniz oradan da alabilirsiniz. Takı toka tarzında hiçbir ürünümüz yok. Çünkü benim sayfam komple kırtasiye sayfası. Ama çok istendiği için toka da getireceğim. Siz de alışveriş yapmak isterseniz internet sitemin linki profilde, oradan bakabilirsiniz. Hemen siparişe dönelim. on bir tane pembe yıldız boncuğumuzdan çıkmış. Bunlar Sharpie kalemleri temsil ediyor. Farklı farklı renklerde seçiyorum. Geçtik yuvarlak boncuklara. beş tane mor boncuğumuzdan çıkmış. Bunlar da mühür ve bileklikleri temsil ediyor. üç tane mühür, iki tane de bileklik ekliyorum. Tam on tane jel kalem çıkmış. Gerçekten çok şanslı. Burada gördüğünüz jel kalemleri siparişine ekliyorum. on altı ya da on yedi tane buradaki çift taraflı kalemlerimizden çıkmış. Ellerimde sayamadım şu anda ama burada gördüklerinizi siparişine ekliyorum.
Tam.
on dört tane sarı boncuğumuzdan çıkmış. Bunlar da fosforlu kalemleri temsil ediyor. Burada gördüğünüz renklerin hepsini ekliyorum. Sırada ise simli stickerlarımız var. beş tane mor yıldız boncuğumuzdan çıkmış. Güzelce bunları da siparişine ekliyorum. Son olarak mavi fiyongumuz çıkmış. Bu rastgele bir ürün demek oluyor. Ben de bir tane memo pete. Gerçekten çok güzel ürünler çıktı. Umarım Nilay da beğenir. Güzel günlerde kullanılsın.